Siz kimsiniz?
Gel buraya! Aa! Ulan velet! Gel buraya!
Ne oluyor lan?
Kaçabileceğini mi sandın?
Bırakın beni! Ne yapıyorsunuz ya? Stop! Hey! Abi dur abi. Abi öndeki arabayı takip et.
Hayırdır oğlum, bir sorun mu var?
Yok yok, arkadaşıma yetişmem lazım, hadi.
Biz daha ne kadar gideceğiz böyle? Hem senin paran var mı o kadar?
Bu kadar var.
Yetmez oğlum o. Ben gitmem daha.
Ya dayı tam da gelmiştik, su koyu veriyorsun ama.
İn aşağı, son durak burası.
Gel buraya.
Ya bıraksana kolumu be!
Buraya gel.
Acıttın!
Bana bak. Akıllı durursan sana bir şey olmaz. Bizim işimiz seninle değil, babanla.
Ya ne bırak?
Anladın mı?
Ya bırak!
Yürü lan yürü. Tebelenip durma.
Aç şu kapıyı. Git içeri. Sesin çıkarsa gebertirim seni.
Baba, kurtar beni.
Aha buldum sonunda. Şşt. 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 Memo? Senin ne işin var burada? Sizi takip ettim. İçerideler, dikkatli ol. Merak etme, seni kurtaracağım. Teşekkür ederim. Abi! Abi! Telefonunu alabilir miyim? Çok acil.
Ne oldu evladım?
Hayat meslesi abi. Polis aramam lazım lütfen.
Tamam tamam. Al bakayım.
Alo?
Alo.
Alo. Can Alkanları kaçırdılar. Çabuk gelmeniz lazım.
Dur bakalım, sakin ol.
Ya sakin olamam şu an ellerinde diyorum. Çabuk gelin.
O kaçıranlar yakalandı. Senin haberin yok. Can Alkanlar da ailesine teslim edildi.
Ya o kaçırılan bendim ya, Can değil. Şimdi başka adamlar kaçırıldı.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ufaklık?
Ya hayır, durum çok ciddi. Lütfen gelin. Şans bitti ya. Of. Allah amca. İş başa düştü Memo.
Melek teyze, Memo evde mi?
Yok teyzem, biz de yeni geldik zaten. İştedir herhalde.
Yok be. Arabası burada, ne işi?
Hayda. E nerede bu çocuk?
Bugün son derslerde de yoktu. Erken çıktı okuldan.
Kim bilir nerede fing atıyor.
Yok anne ya, o hemen okuldan çıkınca eve gelirdi önlükle dolanmayayım diye. Bir şey olmasın.
Ya aman siz de hemen panik yapıyorsunuz ya. Ne olacak, bir şey olmaz benim yeğenime ya. Bu arkadaşlarıyla takılıyordur. Tamam ben gider bakarım şimdi ya.
Ha, bir bak Osman hadi.
Çan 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 baydınız yani. Efendim patron. Tamam patron. Sıkıntı yok. Çocuk bizde. Tamam patron.
Ne diyor?
Benden haber bekleyin diyor.
Çok para kaldıracağız bu işten ha.
Çok.
Alo, her şey tamam mı?
Çocuk elimizde.
Harika haber. Aman çok dikkatli olun.
Bu bizim işimiz, sen merak etme. Biraz bekleyip sonra çocuğun babasını arayacağız. Biraz meraklansın bakalım.
Tamam. Polisi karıştırmasınlar yalnız, çok korkutun gözlerini.
Bana işimi öğretme.
Musti.
Buyur Osman abi.
Memo'yu gördün mü oğlum? Sabahtan beri yok ortalıkta.
Yok abi görmedim. Maça da gelmedi zaten.
Ulan yer yarıldı içine kaçtı çocuk ya.
Hadi Mustafa neredesin gel. Ya dur geliyorum, patlamadınız.
Bana bak. Ee, görürsen bizimkini söyle hemen eve gelsin tamam.
Tamam abi söylerim.
Hadi.
Selami. Oğlum Memo'yu gördün mü?
Yo, okuldan erken çıktı gitti, bize de bir şey demedi.
Allah Allah. Nerede bu çocuk ya?
Gelir o ya, merak etme. Bir yerlere takılmıştır Melek teyze.
Tamam oğlum görürsen hemen söyle eve gelsin. Annem merak ediyor de, tamam mı? Hadi aferin.
Tamam söylerim.
Giuliano'dan topuk pası. Ayew. Ayew ceza alanında sıyrılamadı.
Hadi lan.
Fernandez ayak koydu.
Hadi oğlum.
Grimaldo uzaklaştırdı.
Allah sizi kahretsin be.
Faul.
Bu maça da üst oynadık. Bir gol yaptık iyi mi? Tüküreyim böyle şansın içine ya.
E ben sana alt oyna dedim. E dinlemiyorsun ki beni.
Neyse. Ben odun almaya gidiyorum. Sen de çocuğu kontrol et.
Tamam. Hayır.
Çocuk.
Ne çocuğu be? Çocuk içeride.
Lan oğlum az önce gördüm buradaydı.
Abi yanından geliyorum çocuğun içeride. Gel. Allah Allah.
Allah Allah.
E al işte. Bana bak. Akşamdan kalma falan mısın sen ya?
Ya yok oğlum ne alakası var ya?
Abi yürü ya yürü. Yürü.
Memo. Memo! İş başa düştü Memo. Çalıştır saksıyı.